Pompamızı motor bloğuna bağlayan toplamda 4 adet cıvatamız bulunmaktadır. Bu 4 adet cıvatayı 8 numaralı bir alyanle sökebiliyoruz. Burada gelip buradaki cıvataları önce gevşetmek vasıtasıyla yerinden ayırıyoruz. Daha sonrasında da bu cıvataları olduğu gibi dışarıya çıkarıyoruz. Şimdi 4 tane motor bloğu cıvatamızı söktükten sonra burada basıncı ölçmemize yarayan siyah hortumu yerinden çıkarıyoruz. Ve devamında pompamızı aşağıdaki bulunan kırmızı renkli braketin cıvatalarını sökerek pompamızın braketle olan bağlantısını ayırıyoruz. Tüm bu motor blok bağlantı cıvatalarını ve braket cıvatalarını yerinden söktükten sonra pompamızı artık dışarıya alabiliriz. Ve bu şekilde pompamızla motorun olan bağlantısını tamamen birbirinden ayırmış oluyoruz.